Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator iki bin yirminin modlu haritasıyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir önceki bölüm görmüş olduğunuz gibi haritamıza başlamıştık. Hatta bir kısa birkaç bölüm daha devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, devam edebiliriz. Ona göre bakacağım arkadaşlar. Ee, bir önceki bölüm haritamızı tanıtmıştık işte. Ee, pamuk teknolojisi falan vardı. Sonra işte pulluklarımız vardı arkadaşlar. Yeni pulluk gelmişti. Sonra mibzerimiz vardı. Hatta o pulluğun arkasında bunu takmayı denedim de olmadı arkadaşlar. Maalesef ki. Ee, sonra sonra pek aklıma bir şey gelmiyor. Yani fazla pek modu yok arkadaşlar. Her neyse, hemen şöyle bir geliyoruz. Bundan iki tane alacağım arkadaşlar. Bugün pamuk işine gireceğiz arkadaşlar. Hem kare hem de yuvarlak balya. Yani yuvarlak pamuk işine gireceğiz arkadaşlar. Bu da balya toplayıcı arkadaşlar. John Deere'nin balyalarını topluyor. Yuvarlak balya yapıyor. O da topluyor arkadaşlar. Bir tane de bundan gerekiyor. Hemen şunları alalım. Şöyle bir de bakalım arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Evet, yeni araçlarımız hayırlı ve uğurlu olsun demeden önce hemen bir tane tır alalım. Bir tane de traktör alacağım. Yine aynı Fendt olsun. Fendt'e bu arada bayılıyorum. Gerçekten güzel. Evet. Ee, başlamadan önce arkadaşlar ben şöyle bir şey de yapmıştım. Ee, üç tane mibzer, üç tane pulluk almıştım. Şöyle hatta haritada da gösterelim. Bu tarlaların hepsini düzelttim. üç tane tarlaya on bir, on iki, on üç numaraya pamuk ektim ve diğer kalanlar boş, yani işlenmiş halde arkadaşlar. Şu anda on bir, on iki, on üç tarla şu anda hazırlar arkadaşlar hasada. Diğerleri işlenmiş durumda duruyorlar arkadaşlar. Hemen şöyle ikisini on iki numaralı tarlaya vereceğim arkadaşlar. Kare balyaları. Kare balya yapıcıları. Diğerlerinin de yuvarlak balya yapıcıları da on üç numaralı tarlaya vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu getirdiğimi hemen şimdi diğerini de getireceğim. Ee, bunu baştan bir açalım. Bu çalışmaya başlasın.
Evet, oluyor. Hemen bunu işçiye verelim. Şimdi diğerini de götürelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da getirdim. Hemen şunu da şöyle bir işçiye vereceğiz ve biz de yuvarlak balya yapacağız arkadaşlar. İlk başta şunu bir götürmek isterim. Sona vereceğim. Ya da ben mi sonda başlasam ya? Aynen. İyi fikir. Azıcık da değişiklik yapalım. Ya da düşünemedim ya. Allah Allah, versek mi acaba ya? Yok ya, ben başta mı çalışsam acaba ya? Vallahi bak. Evet arkadaşlar, bunu da getirdik. Şimdi hemen şunu da şöyle bir yerleştiriyoruz. Açalım bakalım. Bunu da işçiye vereceğim. Diğerlerini halledeyim. Sonra ben bunu kullanırım. Tekrardan aynı şekil. Baştan başlayalım. Ee, başta içinde pamuğu üretiyor arkadaşlar. Sonra yuvarlak balyaya dönüştürüyor. Yani pamuğu alıyor, arkaya atıyor, sarıyor, yuvarlak halde çıkartıyor. Onu göreceğiz zaten. Hızlı dolduğuna bakmayın. Ee, daha yuvarlak balya yapımı için bu arkasına yuvarlak balya çıkıyor. Onun için hızlı doluyor arkadaşlar. Yuvarlak balya yapımı biraz zor. En azından kare balyalar gibi değil. Hemen bunu da götürelim. Arkadaşlar hatta size şöyle bir açılışını da göstermek isterim. Yani makineyi hazırlayışına. Burada hatta görüyorsunuz siyah şey var. Dönüyor. Oradan oraya aktarılıyor galiba. Bunu da ayarlayalım mı? Tamam, oldu galiba. Aynen, bu da üretiyor. Şimdi tırlarımızı ayarlayalım bir. Hemen şunu da şöyle yan tarafa bir yerleştireceğim. Burada ona çarpamazlar. Duramazlar yani. Orada onlar işlerini devam etsin. Şimdi traktörümüzü de ayarlayalım. Evet. Hatta şunun açılışını da göstereyim. Yani çalışma anahtarını. Buradan alıyor, sağ taraftan sol tarafa koyuyor. Güzel. Mod var hatta. Hatta size megabaytını da söyleyeyim arkadaşlar. Açıklama kısmını da koyarım. beş yüz elli dokuz megabayt arkadaşlar. Yani bunun için değer mi değer. Açık açık söyleyeyim yani. beş yüz elli dokuz megabayt için değer. Çok güzel pamuk işi, yani çok iyi. İki tane, birkaç tane daha mod var tabii ki de. Bir de hayvancılık modumuz da var arkadaşlar. Hayvancılık modumuz bayağı bir güzel olmuş. Hiç taşımadan e, hayvanlarınızı e, ahırınıza alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bir devam edelim.
Aha, arkadakilerini almamış. Durun arkadaşlar, hemen onları bir alalım. Şurada pamukları görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada depoluyor. Bakın burada pamuklar var. Ondan sonra şu arkaya atıyor ve ne yapıyor? Hemen lak balya yapıyor. Bu arada buralar, bu aralar hastayım arkadaşlar. Yani arada sırada video gelmeyebilir. Onun için de lütfen abonelikten ayrılmayın lütfen. Yani hastalıktan dolayı mevsim değişikliği ol, hastalığına kapıldım. Arada sırada bende oluyor. Bazen halsiz durumdayım. Lütfen abonelikten ayrılmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Videolar gelecek, halsiz durumdayken maalesef ki atamam. Tekrardan pamukları göstereyim arkadaşlar. Bakın burada birikiyor. Sonra yuvarlak balya olarak şu arkada görmüş olduğunuz koskocaman şeyi postalıyor. Yani yuvarlak balya yapıyor arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden hemen şöyle bir devam edelim hızlı bir şekilde. Yuvarlak balya yapılışını siz de görün arkadaşlar. Ya da hızlandırmayacağım. Az sonra bakın aktaracak. Evet arkadaşlar, az kaldı. Şimdi birazdan evet aktarıyor bakın. Bakın hatta şöyle durdurayım bakın. Yuvarlak balya oldu. Tamam. Şimdi anahtardan çıkalım. Bakın. Ne oldu? Oba. Yuvarlak balya orada duruyor arkadaşlar. Tam dolduğu anda boşaltıyor. Şimdi hızlı bir şekilde devam edelim. Ee, boşaltırken durduracağım. Ee, iyi seyirler diliyorum.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me Ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my
Arkadaşlar şu anda dolmuş durumda ve boşaltıyor. Bakın arkadaşlar. Hop. Görmüş olduğunuz gibi hemen boşalttı. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an boşalttı. Hatta diğeri de boşaltıyor. Hemen ona da gidelim bakın arkadaşlar. O tabi tam gaz devam ediyor. Bizim gibi değil. Hop, aha durdu. Evet, bunu da boşalttı. Ona ne oldu? Lan? Lan bırak bırak alacağım ben bunu. He? Bırak şöyle ya. Oldu, sen devam et. Evet arkadaşlar, bu da devam etsin. Diğerlerine bakalım. Bir dakika. Diğer tarafta kalmış. Oo, daha bunlar dolduracak. Az kalmış bunlara da. E, işçilerimiz devam etsin. Biz de bunları, balyaları top, ay, pamukları toplayalım. Hemen size toplayışını da gösterelim. Şöyle bir açalım. Hemen anahtara basıyoruz arkadaşlar. Şu anda çalışır durumda. Sonra yanına şu şekilde geliyoruz. Hop, aldı. Şimdi diğerinin yanına gidelim. Bunun da yanına geliyoruz arkadaşlar. Hop, aldı. Hadi bakalım.
Burada kalsın artık, biz de işimize devam edelim. Evet şimdi oha bir çizik bırakmış. Her neyse ben bunu alacağım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Bu iş anlaşılan baya bir uzun sürecek. Tarlaya bakarsanız göreceksiniz. Ee, yuvarlak balya çıkartımını gösterdik. Şimdi hemen kare balyasını da gösterelim. Ee, merak eden oy, e, pardon seyircilerimiz olmuştur. Hemen mesela şunu da ben devre alayım arkadaşlar. Bunu da ben sizde göstereyim bakalım kare balyası nasıl çıkıyor. Yani merak eden kişiler olmuş olabilir. Göstermek amaçlı arkadaşlar. Tekrardan hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. İyi seyirler diyorum.
Evet arkadaşlar, küp balyamız da çıkıyor. İşçiyi neden durdurdunuz derseniz e, güzel bir foto almak istedim ama maalesef ki alamadım. Maalesef ki ben de şöyle bir foto alacağım. Hemen o da çıkarsın. Güzel bir foto almak istedim. Biz de böyle alalım. Durun. Diğerini durduralım. Şöyle güzel bir foto alayım. Ondan sonra arkadaşlar e, işimizi bitiriyoruz. Neden derseniz bayağı bir uzun bir video olacak. Sizin de gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, fotomuzu da aldık. Şimdi hemen şöyle bir bakıyoruz. Hatta yuvarlak balyalarımız da birazdan çıkacak. Ee, burada keseceğim arkadaşlar. Ya da kessem kesmesem mi diye düşünüyorum. Çünkü yuvarlak balyalar birazdan çıkacak. Her neyse onlar bir dolsun. Hatta onla, ondan önce bunları da işçiye, bir tanesini işçiye vereceğim arkadaşlar. Bu tamam, bunun işi bitti. Ee, o doldurabildiği kadar doldursun. Ee, mola vereceğim arkadaşlar. Geri kalanlarını hatta videoyu bitirsek iyi olacak. Çünkü bayağı bir uzun sürecek. Ee, akşam şu an. Yani akşama doğru gidiyor. Ezanı falan okunacak birkaç saat sonra. Akşam oldu diyebilirim. Hatta diğerini çıkartmış bile, benim haberim yok. Bu devam etsin. Diğerine bakalım. En azından bir kere daha göstereyim. Oyunun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. beş yüz elli dokuz megabaytlık bir kapasitesi var. Bakın yuvarlak balyayı nasıl çıkartıyor. Balya diyeyim ben buna. Yuvarlak e, pamuk balyası. Küp balya oluyor galiba. Pek bilgim yok onlarla. Her neyse hemen şöyle size de göstermek isterim. Bunu da alalım ve satalım. E, bu arada diğerlerini de alacağım. Diğer küpleri de alacağım. Aynı anda satmaya çalışacağım. Tamam, bunu bu aldı. Diğerini sonradan alabilirim. Baştan şunu bir ayarlayalım. Dur, takılı kaldı. Heh. Tamamdır, bu oldu. Şimdi tırımızda da küp balyalarımızı alalım. Ben küp balyası diyeceğim. Yani küp pamuk balyası diyeyim. Her ne derseniz deyin. Dikdörtgen, dikdörtgen. Dikdörtgen balyası olabilir. Vallahi. Küp balyası olması için kareye benzemesi lazım. Yani küp olması lazım. Biz diyelim dikdörtgen, dikdörtgen. Aynen, pardon. Özür dileriz. Dikdörtgen balyası, dikdörtgen. Hemen.
Şöyle azıcık daha yaklaşalım. Oba geçti. Görmüş olduğunuz gibi tepeye kadar çıkartıyor. Hemen diğerini de alalım. Oba, bu da geldi. Varan iki. Oba. İkinci e, pamuk dikdörtgenimizi de aldık arkadaşlar. Yani pamuk e, hasadı diyelim biz ona. Pamuk dikdörtgen sarılmış hali arkadaşlar. Evet, şimdi hemen ilk önce bir tırımızı götürelim, tır hızlı olduğu için. Sonra diğerini alırız. Evet, şunu şöyle bir getirelim. Şimdi diğerini alalım. Acaba diyorum ben tüm işleri bitirip tekrardan size göstersem mi diye düşünüyorum valla. Ama dolmazlar ya. O kadar da dolmazlar. En azından bu kadar balya çıktı yeter. üç dört tane balya çıktı. Belki beş altı da olabilir de. Bir bakarız ona göre bir. İlk önce gerçi bir farkı olur mu hiç düşünmedim. İlk önce bir pamuk fiyatlarına bakalım. Hiç bakmadım. Hemen bir girelim. bin beş yüz otuz beş liradan veriyoruz. Düşünün artık. Hop bakalım. Al bakalım. Kaç lira vereceksin? altmış bir bin dört yüz yirmi dört T L. Vay anasını be. Her neyse, şunu şöyle bir kenara çekelim. Evet, şimdi üç balyaya karşı iki balya bakalım. altmış bir bin lira verdi. Bu bakalım kaç lira verecek. Yine aynı hesaba geliyor ama bunda üç tane var. kırk altı bin yüz kırk altı bin altmış sekiz lira arkadaşlar. Ee, tabii ki de John Deere'ların kapasitesi on bin. Diğer e, şöyle de göstereyim. Bu case'in kapasitesi yirmi bin. Altta gördüğünüz gibi bu John Deere'nin ise on bin. Eğer John Deere'nin da yirmi bin olsaydı büyük bir farkla alırdı. Ee, bir dakika hemen şöyle bir geçeyim. Bu anlaşılan e işte dolduracak ama ben bunu unuttum. Neyse arkadaşlar, bunu da şöyle bir kenara alalım. Bu balyayı ben sonradan alırım. Bu da bitmiş durumda zaten.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bitiş finali yapalım arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, güzel bir video oldu. Pamuk hasadı yaptık arkadaşlar. Dikdörtgen şeklinde pamuk hasadı, yani çıkışını gösteriyorum. Ee, dikdörtgen şeklinde pamuk çıktı. Kare deyin, köp deyin, istediğinizi deyin. Ee, sonra yuvarlak e, dairesel gibi bir şey oldu. Yuvarlak diyelim biz ona. Yuvarlak pamuk yaptık arkadaşlar. Ee, bu modun linkini istiyorsanız arkadaşlar
Açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar.
beş yüz elli dokuz megabaytlık bir yeri var arkadaşlar. Çok da iyi. Yani Farming Simulator iki bin yirminin kendisinden daha iyi. Ee, Farming Simulator iki bin yirminin modsuz hali altı yüz elli dokuz megabayt ne öyle bir şey. Bu ise beş yüz elli dokuz megabayt arkadaşlar. Çok iyi bir fark var. Ee, yani benim hoşuma gitti. Parayı da görmüş olduğunuz gibi beş yüz milyon lira başta veriyor arkadaşlar. Harita da güzel arkadaşlar. Bir sonraki bölüm e,
Bir sonraki bölüm valla bilmiyorum arkadaşlar. Hayvan işine girebiliriz. Şeker pancarı işine girebiliriz. Yapmadığımız işleri yapabiliriz arkadaşlar.
F S yirmi modsuz halini maalesef ki bitirdik arkadaşlar. Onu da söylemek isterim. Videolarda paylaşamadım. Şimdi söyleyeyim. F S yirmi modsuz halini bitirdik. Pek izlenme almadım. O yüzden bitirdim arkadaşlar. Böyle modlu haritalar da gelmeye devam edebilir mi? Edebilir diye düşünüyorum. Telefona bağlı. Her neyse, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.